Peki sen oruç, en güzel orucu tuttun dedi annem. Büyükada'da hatırlıyorum. Çünkü iskelede kızartma patates yapıyorlardı. Ve dayandım ve yemedim. Nerede o Ramazanlar? Söyleyeceğin şey o değil mi? Tabii ben de söyleyeyim. Ben çünkü 87 yaşında oldum. Nerede o Ramazanlar diye kendi kendime soruyorum. Tabii konak ilişkileri, konak içinde sofralara 100 kişi oturmak, yengelerden ondan sonra bütün çocuklar dolaşır. 12 yaşa kadar oruç tutma olmaz çocuklarda derler. Ama bazı çocuk ister, ona derler ki yarım gün yapabilirsin. Çocuklar böyle derler. Nerede o Ramazanlar? Bizim o sırada tabii televizyon yoktu, radyodan dinliyorduk. Sokaklardaki yoğurtçuların, turşucuların, şu satıcıları hatırlıyorum. Yoğurtçu diyordu. Yoğurtçu geçiyordu, şey geliyordu şeyden önce. Söyle, oruç bozmadan önce, evet, iftarda bütün bu satıcılar sokaktaydı. Ekmek bile satıyorlardı, simit satıyorlardı. Onları hatırlıyorum bütün. Çok güzeldi, çok güzeldi. Ha, evet ama oruç yapamadım çünkü çok küçüktüm. İzin vermediler. Ya da yapıyor gibi mi yaptılar? Öyle bir şey hatırlıyorum. Büyükada'daydık. Sonbaharda ve İstanbul'a dönmemiştik. Orada bir balık mı bir şey mi ya da kızarmış patates mi ne? Çok istiyordum ama oruç tutuyorum yemeyeceğim dedim. Yani direncim vardı. Onu da annem doğru yapıyorsun dedi, yemedim. Yani o direnç vardır ya, oruç tutacağım çocukta direnci. Büyük gibi değil de nefsimden dolayı yemeyeceğim anne dedim. Peki sen oruç, en güzel orucu tuttun dedi annem. Büyükada'da hatırlıyorum. Çünkü iskelede kızartma patates yapıyorlardı. Ve dayandım ve yemedim. Onun için hatırlıyorum.
Vallahi ben Yunus Emre'den dolayı tasavvufa inanıyorum. Yani tasavvuf insanı hem dirençli, tasavvufun oruçları var. Daha zihinsel, daha Kur'an, akıl ve ötesi dediği Hazreti Muhammed'in, anladım, daha felsefesi olan bir olay bu. Yani şey değil, herhangi bir moda değil ha. Moda değil bu. Sağlam bir şey. İnsanı insan yapan bir şey. İnsanı yaratıcı yapan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Onun için ben Müslüman olarak biz küçükken Kur'an-ı Kerim eski zaman yazılıydı. Biz okuyamıyorduk onu. Dolayısıyla ben ne zaman tam geçti elime Kur'an biliyor musunuz? Tam Paris'teyim, edebiyat hocam, beni Müslüman mısın dedi, evet dedim. Kocası Müslüman, bana Kur'an-ı Kerim'i okudun dedi. Yok dedim, biz dua öğreniyorduk ezber, onu söylüyorduk, uyuyorduk dedim. Kitabı da öpüyorduk dedim. Çünkü eski Türkçeydi. Atatürk geldikten sonra Kur'an Türkçe'ye tercüme edildi. Yoksa Arap edebiyatına bağlıydı. Çoğu da Farsçaydı. Yani kelimelerde. Dolayısıyla onu aldım, okudum. Bu kadar modern bir kitap olabilir. Bu kadar. Bakın fenomenoloji, Geist dediğimiz bir şey var. Bütünü insanın, yani personası dediğimiz. Orada Taha surelerinde. Hep karşılaştırdım Batı'nın getirdiği insan varlığı. Namaz niye? Anlıyor musunuz? Yani insan varlığını daha iyi, daha yüce, daha çalışkan, daha mutlu etmek için namaz. Anladınız? Nöronal yerleri o sıcakta düşünün. O kadar iyi düşünmüş bir felsefeci diyorum, bir aziz diyorum, aziz. İyi Ramazanlar, sahurda şarkı söyleyin, yürüyüş yapın. Olur mu? Canlarım benim.